Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size hepimizin hayatını derinden ilgilendiren bir konudan bahsedeceğim. Neden aynı acıları tekrar tekrar yaşıyoruz? Neden aynı insanlar, aynı ilişkiler, aynı hayal kırıklıkları bir döngü gibi karşımıza geliyor? Bu sadece şanssızlık mı? Kader mi? Karma mı? Aslında bütün bunların bir açıklaması ve çözümü var. Ve belki de bu açıklama sizin hayatınızı derinden etkileyecek. Bu konuda düşünen bilim insanları yıllarca önce şunu keşfetti. Aslında insan acıdan ders almaz. Acıyı tekrar tekrar dener. Ve psikolojide biz buna tekrarlama fenomeni diyoruz. Peki neden? Çünkü bilinç dışı, ifade edilmemiş, tamamlanmamış duyguları tekrar tekrar karşımıza çıkarır. Bu yüzden benzer partnerleri seçeriz, aynı tartışmalara gireriz, aynı kırgınlıkları yaşarız. Çünkü zihin bir görevi tamamlamaya çalışır. Yarım kalan duyguyu tamamlamak. Bilinç dışı şöyle der: bu kez farklı olacak, bu kez iyileştirebilirim, bu kez her şey yolunda gidecek ve bu döngüyü kıracağım. Ama çoğu kez yine aynı noktaya geri döneriz. Çünkü zihin unutur ama beden unutmaz. Yani beden zihinden daha iyi hatırlar. Bazen bunu aştım dersin ama kalbin hızlanır, nefesin sıklaşır, midene ağrılar, kramplar girer. İşte bu beden hafızasıdır. Yaşanmamış, ifade edilmemiş duygular sinir sisteminde bir alarm sinyali olarak ortaya çıkar. Bu nedenle ilişkide benzer bir tavır görünce tetiklenirsin. Sessiz bir ortam bazen kaygı yaratır ya da bir bakış eski bir yarayı kaşır. Beden bir noktada o eski sahneyi tamamlama çabası içine girer. Bu yüzden yetişkin ve başarılı birisi olsan bile kendini halen o eski travmaların, acıların ortasında bulur. Freud buna kaderin saplantısı der. Senaryolar kader olduğu için değil, içindeki küçük yaralı çocuk hala o hikayenin içinde olduğu için tekrar eder. Peki ya bu hikaye ne zaman sona erer? Acıyla yüzleştiğinde, o kaçtığın duyguyu hissettiğinde, o yarayı dürüstçe gördüğünde. Çünkü bir duygu ancak duyulduğunda iyileşir. Oysa duyguyu gerçekten yaşadığında travma deneyime dönüşür ve bilinç dışı artık seni o eski acıya çağırmaz. Çünkü o duygu sonunda duyulmuştur. Bir duyguya karşı ne kadar kaçarsan seni o kadar kovalar. Ne kadar bastırırsan o kadar güçlenir. Ama onu hissettiğinde, onunla oturduğunda tamam buradayım, seni duyuyorum dediğinde duygu çözülür ve artık seni esir almaz.
Ve böylece bilinç dışı huzur bulur. O çocuk nihayet güvenli bir yetişkin olduğunu hisseder. Eğer hayatında bazı döngüler tekrar ediyorsa bunu bir hata ya da zayıflık olarak görme. Bu aslında zihninin, bedeninin, bilinç dışının iyileşmek için çabaladığının bir göstergesidir. İyileşme unutmak değildir. İyileşme hatırladığın şeye artık bambaşka bir pencereden bakabilme gücüdür. Bugün bu anlattıklarım sana tanıdıksa, bir şeyleri fark ediyorsan, işte bu video tam da bu farkındalık içindi. Kıymetli yol arkadaşım, sen de benzer videoların devamının gelmesini istiyorsan kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı, beğenmeyi ve bu konudaki düşüncelerini yazmayı lütfen unutma. İyi günler dilerim.